Tekrar İyi Fikir Stüdyosu'ndayız sevgili hocamla karşınızdayız efendim. Egzamaya karşı sıcak suyumuzu kaynatıp içine beyaz kuru dutu atmıştık. Kaynadı ve oldu karışım.
Onu indiriyorsunuz ocaktan.
Bunu böyle olduğu gibi ocaktan indirip bir kase büyük elimizi sokabileceğimiz.
Direkt tencerenin içine de sokabilir elini yani.
Evet.
Hiç ayrı bir kaba dökmesine, ikinci bir defa kirletmesine gerek yok.
Gerek yok mu? Hocam ben yine de şöyle daha camda olduğu için rahat görsün izleyicilerimiz diye müsaadenizle böyle almak istiyorum.
Evet. Evet. Şimdi bu ılımaya baş, ılıktan sıcak olacak, elinizi bunun içine sokacaksınız.
Elimizde ılık olacak.
on on beş dakika bekleyecek.
Elimizi içine sokacağız.
Şu haliyle sokulmaz zaten.
Şu halde sokamayız zaten.
Tabii.
Ilıyacak biraz. Sıcaktan biraz ılık.
Ilıktan biraz sıcak olacak böyle, yakma derecesini hisseder gibi.
Hı hı.
Ondan sonra on on beş dakika içinde bekleyecek.
on on beş dakika bekleyecek.
Evet.
Sonra ellerini hiç yıkamayacak.
Hatta bakın iki ellerinde egzama varsa önce bir eliyle başlasınlar ki bu işe, diğerini kullanmasınlar. Hı. Sağ veya sol. Devamlı aynısını yapsınlar. üç dört kez yapacaklar bunu. on on beş dakika bekledikten sonra çıkartıyorlar ve ellerini bir saat yıkamamaları lazım. Hı, sonra tekrar bir kere daha yapacaklar bunu.
Tamam.
Ama o arada soğumuş olacak bu, ısıtmaları lazım tekrar aynı hafif yakma derecesine gelecek şekilde gene on on beş dakika bekleyecek, çıkartacak, bir saat yıkamayacak, bir saat sonra sadece suyla yıkayabilir.
Hı hı.
Bunu bir, iki günde bir tekrar etsinler, üç dört kez.
Peki.
Aradaki farkı zaten kendileri görecekler.
Görecekler.
Sonra diğer ellerine de uygulayabilirler.
Peki. Elleri çok terleyenler için de önerir misiniz hocam bunu?
Elleri çok terleyenler için ben şeyi öneriyorum, ada çayı.
Adaçayı.
Bazı insanların elleri çok terler, hatta şıp şıp damlayanları bilirim ben.
Hı hı.
Ada çayı günde iki defa, e, yok, içecekler onu, içecekler.
Aynı şekilde elini sokacak içine değil mi? İçecek.
Dolayısıyla orada e, faydasını görüyorlar.
İyi gelir.
Evet efendim.
Hocam çok sayıda tabii mail geldi, Twitter, Facebook'tan sorular geldi. Hemen yönlendireyim sizi. Esra Hanım, her zamanki gibi çok tatlısınız. Hocaya bir sorum var. Sağ